Merhaba. Mustafa Kemal Atatürk'ün 76. ölüm yıl dönümünü andığımız bu haftada oldukça hareketliydi. Kamuoyunun gündeminde iş kazaları ve ona karşı geliştirilmeye çalışılan önlem paketi vardı. Türkiye Küçük Millet Meclisleri de karınca gibi çalışmaya devam etti. Şu sıra ortak payda raporu için tutanaklar tek tek gözden geçiriliyor. 63. programımıza her zaman olduğu gibi meclis gündemiyle başlıyoruz.
Meclis Genel Kurulu'nda mevsimlik tarım işçilerinin sorunlarına yönelik Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasına karar verildi. Adalet Komisyonu'nda HSYK'da değişiklik öngören, soruşturma usulleri, makul şüphe üzerine yer ve üst araması gibi düzenlemeleri içeren 34 maddelik yasa teklifi görüşüldü. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Sayıştay raporları değerlendirilirken muhalefetten raporların eksik sunulduğuna dair eleştiriler geldi. Konuyla ilgili AK Parti Erzurum Milletvekili Cengiz Yavilioğlu ile MHP Manisa Milletvekili Erkan Akçay'ın görüşlerini aldık.
İlgili kurum kuruluşlardan toplamış oldukları belgeler üzerinden Sayıştay denetim yapar ve raporlarını hazırlayıp meclise gönderir. Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülür. Sayıştay raporları geçen yıl özet halinde meclise gelmişti. Sayıştay yönetmeliğine göre kurumların Sayıştay'ın istemiş olduğu raporları veya bilgileri aktarma imkanı yoktu. Zira her bir kurumun veya bakanlığın bilançoları, muhasebe kayıtları Maliye Bakanlığı tarafından kümülatif olarak tutuluyordu. Bunun sebebi tamamen yönetmelik, çünkü bu bilgiler Maliye Bakanlığı tarafından tutuluyordu. İkinci bir şey de yine kurumlara ait olan gayrimenkullerin, arsa arazide dahil olmak üzere gayrimenkullerin kayıtları da maliye hazinesinde tutulur. Maliye hazinesinde tutulduğu için yine o kurumların kendilerine ait kayıtları, arsa, arazi, gayrimenkul kayıtları bulunmuyordu. Yeni bir karar alındı, yönetmelik çıkarıldı. 3 yıl süre ile maliye tarafından tutulan bu hesapların ve kayıtların ertelenmesi hükmü getirildi. Bu hüküm getirildiği için artık Sayıştay bu tablolar ve maliye hazinesindeki kayıtlar olmaksızın denetimlerini yapmak durumunda oldu. Bir başka eleştiri de şuydu. Sayıştay'ın hazırlamış olduğu raporların İçeriğinin boşaltıldığına dair eleştiriler vardı. Halbuki Sayıştay meclisin inceleyebileceği formatta raporlarını hazırlıyor. Yani ne kendisinin elde etmiş olduğu bütün bilgileri oraya koyarak esası bozacak şekilde bir ayrıntı oluşturulmasına izin veriyor, ne de polemik oluşturabilecek hususları dışarıda bırakarak raporlarını hazırlayıp gönderiyor. Bu tamamen işimizi kolaylaştırma amaçlı bir uygulama.
2013 yılının Sayıştay raporları aynı zamanda görüşülüyor. Sayıştay raporları da ülkenin bütçe harcamalarının ve bütçe gelirlerinin saydam, hesap verebilir bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması gerekiyor. Sayıştay'ın amacı zaten bütün devletin harcamalarının bir hesabının yapılması. Bu raporların kısıtlanmadan saydam bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması gerekir. Fakat yıllardır bu raporlar iktidar partisinin engelleme çalışmaları nedeniyle maalesef getirilmiyor. Tabii ülkemizin son yıllarda bilhassa yolsuzluk konularının gündeme gelmesiyle birlikte şüpheyi de beraberinde getiriyor. Ve raporların da gizlenmeye çalışılmasından hükümetin bazı harcamaların Türkiye Büyük Millet Meclisi denetiminden ve kamuoyunun bilgisinden kaçırılmaya çalışıldığı anlaşılıyor. Sayıştay'da kurulan bir komisyon, Sayıştay denetçileri tarafından düzenlenen raporları tırpanlıyor, kısıtlıyor ve onun kendilerince uygun görülen kısımları meclise geliyor. Sorunun temelinde bu var.
Komisyon nedir? Sivil toplum örgütleri için neden önemlidir?
Komisyonlar kanun tasarı ve tekliflerinin genel kurulda görüşülmeden önce olgunlaştırıldığı yapılardır. Gerek milletvekilleri açısından görüşülen kanun tasarısı ya da teklifine katkı sunacak kamu kurumu ya da sivil toplum kuruluşu açısından daha esnek çalışma koşullarına sahip ve konunun daha derinlemesine tartışılabildiği komisyonlar önemlidir. İlgili sivil toplum kuruluşunun görüşlerini aktarması ya da komisyon çalışmaları sırasında başkanın takdiri doğrultusunda söz alıp konuyu diğer komisyon üyeleriyle paylaşması mümkündür. Bu anlamda komisyon çalışmaları tasarının teklifinin olgunlaştırıldığı alan olması anlamında sivil toplumun doğrudan görüşlerini ve çalışmalarını ve toplumdaki ihtiyaçları aktarabileceği bir platformdur.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri sivil toplum ile siyasetin sık sık, düzenli, aracısız, ön yargısız ve sansürsüz diyaloğunu amaçlayan bağımsız, yansız ve özerk yapıda bir sivil toplum girişimi. Dileyen herkes tkmm.net internet sitesinden tüm çalışmalarımıza ulaşabilir.
Kasım ayında Türkiye Küçük Millet Meclisleri olarak iç güvenlik paketini ve yaşamımıza getirebileceklerini konuşmayı seçtik.
Geleneksel olarak her ayın ilk hafta sonu yapılan toplantılarımız bu ay bazı illerde 1 ve 2, bazı illerde 7 ve 8 Kasım tarihlerinde yapıldı.
Aktif olduğumuz 22 ilden sadece Ağrı ve Urfa'da bu ay toplantılar yapılamadı. Sivil toplumla siyasilerin bir araya geldiği toplantılara bu sefer milletvekillerinin ilgisi düşük oldu.
20 ilde yapılan Küçük Millet Meclisi toplantılarına sadece bir milletvekili katılırken bu toplantılarda 230 sivil toplum örgütü temsilcisi, 18 parti il başkanı bir araya geldi.
Her bir Küçük Millet Meclisi'ne ait toplantı tutanakları teker teker mutfağa gelmeye başladı. Her biri dikkatlice okunup değerlendirildikten sonra TKMM Kasım Ortak Payda raporu meydana çıkmış olacak.
İç güvenlik paketi ve yaşamımıza getirebilecekleri konusunda Türkiye Küçük Millet Meclisleri olarak ortak paydalarımız neler? Kasım sonunda mecliste yapılacak bir basın toplantısıyla bu ortak paydaları paylaşacağız.
Ortak payda raporunu merakla beklerken boş durmuyoruz tabii ki. Sivil toplum örgütlerine bir dakikada STÖ'ler bölümünde yer vermeye devam ederken bir yandan da onların son çalışmalarını takip ediyoruz. Bu hafta Kamu Harcamalarını İzleme Platformu KAHİP Sözcüsü Profesör Doktor Nurhan Yentürk'le görüştük. Bu yılki KAHİP raporu ne diyor sorduk.
Kamu Harcamaları İzleme Platformu bu sene 52 sivil toplum kuruluşuyla sosyal koruma ki bunun içinde sağlık, yoksullara yönelik harcamalar, emeklilik ödemeleri var. İç güvenlik ki bunun içinde askeri ve güvenlik harcamaları var. Onun dışında adalet, çocuk, gençlik, engellilere yönelik harcamaları izledi ve yine her sene olduğu gibi bir mektup halinde, bir bilgi notu haline getirdi. Fakat bu sene ne sonuçlara vardık? Bunları kısaca özetlemeye gayret edeceğim. Bunlardan birincisi yine en çok ilgimizi çeken konulardan birisi sosyal koruma harcamaları. Bunun oranı yine %13-14 civarında kalmış durumda Türkiye'de. Halbuki OECD ortalamasına baktık %28. Türkiye'de bu sosyal koruma harcamalarının arttığını zaman içerisinde vurgulamamız gerekiyor ama bu artışın hala geldiği seviyenin yeterli olmadığını bu uluslararası karşılaştırma bize gösteriyor. 41 ülke arasından Türkiye en sondaki 7. ülke olarak karşımıza çıkıyor ki bu da sağlık harcamalarında önemli bir sorunumuz olduğunu gösteriyor. Türkiye'de sağlık harcamalarının iç yapısı da çok ilginç bir görünüm arz ediyor. Bu iç yapıya baktığımızda sağlık harcamalarının yaklaşık %15'i toplam sağlık harcamalarının %15'i koruyucu hizmetlere giderken %85'i ilaç ve tedaviye gidiyor. Halbuki korumaya yapacağımız her yatırım, her ayıracağımız kaynağın tedavi ve ilaçta daha büyük bir düşüşe neden olabileceğini biliyoruz. Bu genel sağlık sigortası kapsamında tahakkuk eden prim miktarını 7 milyar 300 milyon olarak açıkladı bakan, ama bunun sadece 350 milyon Türk lirası toplanabilmiş. Dolayısıyla şu an sağlık sistemi dışında kalmış çok ciddi sayıda vatandaşımız olduğunu görüyoruz. Sağlık hakkından yararlanamayan genel sağlık sigortası sistemi bu anlamda çok büyük bir zafiyet gösteriyor. Askeri harcamalar Türkiye'de düşüyor. 2001 yılından beri gayri safi yurt içi hasılanın %2,3'ü düzeyinde sabitlenmiş durumda. Karşımıza ciddi bir farklı bir uluslararası karşılaştırma çıkıyor. Bu da asker sayısı açısından baktığımızda en yüksek askeri harcama yapan 14. ülke iken 9. ülke haline gelmiş Türkiye. Yani Türkiye'de yapılan askeri harcama sabit ama dünyadaki askeri harcamalarda bir azalma olduğu için çeşitli ülkelerde Türkiye'nin sıralamasında yukarı doğru yükseldiğini görüyoruz. Özellikle Türkiye'de de sabitliğin yetmeyeceğini, askeri harcamaların düşürülebileceğini öneriyoruz. İç güvenlik harcamalarına baktığımızda ise bu harcamalarda bir artış var. Bu artış da özel olarak daha çok personel kalemlerinden kaynaklanıyor. En hızlı artışı İçişleri Bakanlığı personel harcamalarında, daha sonraki hızlı artışı gizli hizmet giderleri artışında görüyoruz. Adalet harcamalarına baktığımızda bu harcamaların binde 4, gayri safi yurt içi hasılanın binde 4'ü civarında kaldığını ve bunun düşürülmesinin planlandığını görüyoruz. Türkiye'de adalet harcamalarında artış olması gerektiğini ısrarla savunuyoruz. Uluslararası verilere baktığımızda örneğin Avrupa Konseyi Etkin Yargı Komisyonu'nun 2012 verileri var. Elimizde en son yayınlanan üye ülkelerin kişi başına mahkeme ve savcılık harcamaları 52 avro iken Türkiye'de 15.9, 16 avro. Bu oldukça ciddi bir fark. Hakim başına düşen dosya sayısı 200 iken Türkiye'de 780 çıkıyor. Ve en çok zorlukla karşılaştığımız harcama çocuğa yönelik harcamalar oldu. Çocuğa yönelik harcamaları 2009, 2010, 2011 yılları için izledik. 2011 yılından sonra bazı harcamalar artık şeffaf değiller. Daha önce yazışmayla aldığımız bazı harcamaları alamıyoruz. Örneğin SGK'dan çocuklara yönelik 0-18 yaş grubuna yönelik sağlık harcamalarını 3 yıl 2009, 2010 ve 2011 yıllarında yazışma yoluyla alırken bu sene istediğimizde 2012 yılı için talep ettiğimizde SGK bu veri için 5000 Türk Lirası para talep etti. Bir sözleşme yapılmasını istedi. Bir itiraz dilekçemiz oldu ve bunun için diğer yollara başvuracağımızı kendilerine belirttik. Çünkü sonuç olarak bu akademik araştırmadır ve Çocuğa yönelik sağlık harcaması Türkiye'nin zaten standart istatistiklerinde yer alması gereken bir harcamadır. Sadece sağlık harcamasını yayınlamak bir kurum için yeterli değildir. Harcamalarını yaş gruplarına göre ve cinsiyete göre mutlaka yıllık standart istatistiklerinde yayınlaması gerektiğini düşünüyoruz ve buna çağrı yapıyoruz. Bu harcamaların yayınlanmaması çok önemli bir eksikliktir. Gençlerin güçlendirilmesine yönelik harcamaları da inceledik, izledik. Bu harcamalara baktığımızda bunlar da binde 5 oranında gayri safi yurt içi hasıla içerisinde ve artış oranı çok düşük. Türkiye'nin büyüyen ekonomisi içerisinde gençlere yönelik harcamaların daha da arttırılması gerektiğini öneriyoruz.
Diyarbakır Barosu 1927 yılında kurulmuş, Cumhuriyet'le neredeyse yaşıt, Türkiye'nin en eski meslek örgütlerinden biridir. Halen stajyer avukatlarla birlikte 1000 civarında üyesi olan, bunların üçte biri kadın avukatlardan oluşan bir hukuk örgütüdür, bir savunma örgütüdür. Diyarbakır Barosu'nun aynı zamanda başta çocuk hakları, kadın hakları, insan hakları gibi merkez ve komisyonları olan mağdurların, haksızlığa uğrayanların hak ve adalet mücadelesinde etkili bir hukuki destek sunmaya çalışan, öte yandan bölgedeki sivil toplum örgütleriyle birlikte, diğer barolarla birlikte bölgesel ve Türkiye düzeyinde de çalışmaları olan aynı zamanda bir sivil toplum örgütüdür Diyarbakır Barosu. Diyarbakır Barosu öteden beri hem bireylerin hak ve adalet mücadelesinde hem de toplumun hak ve hukuk mücadelesinde çok önemli roller üstlenmiş, çok önemli mücadeleler vermiş, Türkiye genelinde bilinen etkili bir meslek örgütü ve bir sivil toplum örgütüdür. Bizim aynı zamanda sosyal, kültürel faaliyetlerimiz de bulunuyor. Hem üyelerimize yönelik hem toplumun farklı kesimlerine yönelik farklı konulara ilişkin çalışma ve etkinliklerimiz de oluyor. Diyarbakır Barosu bundan sonra da Türkiye'de demokrasi, insan hakları ve hukuk mücadelesinin temel bir aktörü ve etkili bir sivil toplum örgütü olarak mücadelesine devam edecektir.
Meclis gündemi, TKMM gündemi derken programın sonuna geldik. Özellikle kamu harcamalarını izleme platformu KAHİP'in raporu oldukça çarpıcıydı. KAHİP'in çalışmalarıyla ilgili daha fazla bilgiyi kamuoyu harcamalarını izleme platformu.org internet adresinden edinebilirsiniz. Bu haftalık da bu kadar. Hoşça kalın.